Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Kalp Yarası dizisi yeni bölümünde e, Ayşe ve Ferit'in yepyeni romantik samimi bir fotosu geldi arkadaşlar. Baba olacağı için oldukça mutlu olan Ferit ve Ayşe'ye karşı tavırları oldukça çok hoş. Bakalım yeni bölümde neler olacak? Heyecanla bekliyoruz. Şimdi ise sizleri videonun sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşürüz. Hoşçakalın.